Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taç yapımını paylaşacağım. Ben bu tacı Ortaköy'de görmüştüm ve fiyatı 25 TL idi. 2 TL'ye telini aldık. Yani taç kısmını aldık. 2 TL'ye bir dizi boncuğumuzu aldık. 1 liraya da şuradaki ince telimizi aldık arkadaşlar. Bu şekilde 25 TL'ye gördüğümüz tacı 5 TL'ye şimdi beraber yapacağız. İlk olarak yapmanız gereken dizideki boncuğu tele aktarmak olacak arkadaşlar. Bunun çok basit bir yöntemi var. Şimdi hep beraber onu yapalım. Telimizin ucunu açıyoruz. Ve şu şekilde bir tur içinden geçiriyoruz. Bu şekilde içinden geçirdik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde telimizi hemen misineyi baş kısmından çıkartıyorum. Ve bu şekilde boncukları tele aktarıyoruz. Teli ve misineyi birbirine sardığımız için orası çıkmayacaktır. Gönül rahatlığıyla bu şekilde bir dizi boncuğu tele aktarabilirsiniz. Bu şekilde bütün boncuklarımızı telimize aktardıktan sonra arkadaşlar yapacağınız tek şey şu. Şu kadar bir mesafe ayarlıyorsunuz. İlk olarak telinizi buraya bu şekilde sabitliyorsunuz. Bu parça içinde kaldı ve üstüne ip sardık. Hemen bir tane boncuk alıyoruz. Yaklaşık 1 santim kadar bir mesafe ayırıyoruz. Ve boncuğumuzu kıvırmaya başlıyoruz. Hemen bir sarıyoruz. 1 santim kadar ayırıyoruz ve kıvırmaya başlıyoruz. Tekrar bir tane sarıyorum. Boncuğumu alıp Bu şekilde 1 santim kala kıvırıyorum. Daha sonra bunları yapınca arkadaşlar bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi devam edelim. Hemen ipimizi sarıyoruz. Pardon. Telimizi sarıyoruz. Daha sonra 1 santim kala bu şekilde elimizle kıvırıyoruz. Tekrar telimi sardım. Tekrar kıvırmaya başlıyorum. Bu şekilde kıvırıyoruz. Biraz olduktan sonra arkadaşlar, yani biraz mesafesi olsun. Biraz mesafesi olduktan sonra ileriye doğru itin. Çünkü ileriye doğru ittiğiniz zaman şuradaki teller de oraya gittiği için burada kıvırma işinde zorlanıyorsunuz. Bu şekilde kıvırıyorum. Tekrar dönüyorum. Bir tur dönüyorum. İkinci tura geldiğimde direkt boncuğu yerleştiriyorum. Bir tane döndüm, geldim. Ve tekrar kıvırmaya başlıyorum. Bu şekilde bir dizi boncuğu tacımızın üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, biraz oldu. Hemen şuradaki kısımdan tekrar birleştiriyoruz. Ve yine aynı şekilde sarma işlemine devam ediyoruz. Sararken de çok uzaktan sarmamaya dikkat edin. Çünkü çok uzaktan sararsanız şu aradaki mesafe, mesela diyelim ki böyle sardınız. Bunu katladığınız zaman, bunu buradan büzdüğünüz zaman şu arada boşluk olacak arkadaşlar. Şu şekilde tam dibinden sarın. Daha sonra şöyle 1 santim kadar, bir parmak kadar ayırın. Elinizle dip kısmına kadar kıvırın. Yine aynı şekilde sarıyoruz. Bu şekilde bütün boncuklarımızı, bir dizi boncuğumuzu tacımızın üzerine tamamen yerleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dizi boncuğumuzu bitirdik. Şimdi sıra geldi bunu iyice sabitlemeye. Bu şekilde içinden dolaşıyorum. Aradan boncuğa batıyorum. Tekrar şu şekilde batıyorum. Bu boncukları da zarar vermeden yerlerine yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan telimizi kesiyorum. Bu şekilde hemen şekillerini düzeltiyoruz. Ve tacımız hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin.